Evet arkadaşlar, bugün sizlere ben nasıl edit yapıyorum onu göstereceğim. Evet, hemen başlayalım. Bu arada ben size bir şey söylemek istiyorum, duyuracağım. Ben bütün editlerimi CapCut'tan yapıyorum ve CapCut'u sadece editler için kullanmıyorum. Aramızda böyle arkadaşlarımla arada yarışmalar yapıp işte CapCut'ta en iyi video yapan falan onları da yapabiliyorum kuzenlerimle de. Eğer bu videoyu çok beğenirseniz o videodan da çekerim. Yani dostlarımla, arkadaşlarımla, kuzenlerimle böyle CapCut'ta en iyi video yapan bir yarışma düzenleyebilirim. Evet, şu an size nasıl CapCut'ta ben edit yapıyorum onu göstereceğim dediğim gibi. Bu arada editim neyin üstünde olacak onu da sizlere söyleyeyim. Editim şey üzerinde olacak. Blackpink. Eğer Blackpink seviyorsanız aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada ben hastayım, birazcık garip konuşmuş olabilirim. Blackpink üzerinde bir edit yapacağım. Lisa, Jisoo, Jennie ve Rose üzerinde yani. Bu arada siz Blackpink grubunda en çok kimi seviyorsanız aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada ayrımcılık yok. Ben ayrımcılık yapmıyorum ama bütün Blackpink grubunu çok seviyorum. Ama özellikle bilmiyorum neden ama Jisoo bana çok tatlı, sevimli ve şirin geliyor. Ondan sesi de çok güzel. Ben Jisoo'yu böyle Blackpink grubunun arasında en çok sevdiğim o. Ama yoksa ben bütün Blackpink grubunu seviyorum. Yani Rose olsun, Lisa olsun, Jisoo olsun, Jennie olsun. Hepsini çok seviyorum ama Jisoo tatlı geliyor diye Jisoo'yu da daha çok seviyorum. Ama hepsini daha çok, yani hepsini seviyorum. Ayrımcılık yok. Şimdi bunu boş verin. Bu arada dedim mi unuttum ama siz Blackpink grubundan kimi daha çok seviyorsanız aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Neyse, boş verin. Şimdi ben editi böyle yapıyorum. Şimdi yeni projeye tıklıyoruz. Yeni proje. Şimdi burada benim bir sürü Blackpink fotoğrafım var arkadaşlar. Oradan bir fotoğraf çekiyorum. Seçiyorum, çekmiyorum, seçiyorum. Burada komik komik fotoğraflar var. Kuzenim gönderdi. Ne sandın çocuğum? Ne sandın koçum? Diyor Jisoo'cum.
Adamı hasta etmeyin lan diyen bir BTS <laughs> şey var. Neyse. <clears throat> Şimdi burada <laughs> Blackpink'ten böyle üyelerin olduğu böyle şeyler var, fotoğraflar var. Ben videomun başına, editimin başına bunlardan birini koymak istiyorum. Burada çok şirin pozlar veriyorlar. Burada da aynı şekilde ama ben bu fotoğrafı koymak istemiyorum. Nedenini de açıklıyorum. Çünkü burada Jennie'nin gözü kapalı ve Jisoo da çok gülmüyor. Ondan ben bunu istemiyorum. Ama Rose'nin aksine bu fotoğrafta sadece Rose gülüyor. Başka fotoğraflarda çok az gülüyor. Böyle bakın, burada olsun ve burada olsun çok az gülüyor. Bu arada aynı yerlerdeler. <laughs> Bütün fotoğraflarda nasıl denk getirdiler bilmiyorum. Sadece burada Jisoo ile Jennie'nin yeri farklı. Neyse. Bu fotoğrafta çok tatlı pozlar veriyorlar. İşte böyle Lisa eliyle böyle çok şirin böyle bir kalp yapıyor. Jisoo da böyle değişik bir kalp yapıyor. Ondan sonrasındaysa da Jennie böyle eliyle iki rakamını işaretleyip böyle güzel bir poz veriyor. Aynı şekilde Rose aynı pozu vererek tek elle şöyle gözünün kenarına koyuyor elini. Burada işte böyle aynı şekilde böyle Lisa aynı şekilde değil ama Lisa böyle farklı bir poz vermiş. Böyle Jisoo'nun şeyine, kolunun üstüne böyle elini atmış. Ve işte şu fotoğraftaki pozu, şu fotoğrafta Lisa'nın pozunu Jisoo almış. Böyle eliyle kalp yapıyor. Burada Jennie böyle elini şöyle bir çubuk haline getirerek yanağına koyuyor. Ve Rose de Jisoo'nun yaptığı pozu yapıyor. İşte ama bu fotoğraf benim daha çok hoşuma geldi. Böyle Lisa eliyle o iki rakamını işaretleyerek güzel bir poz veriyor. İşte Jennie böyle normal düz bir poz veriyor. Jisoo böyle ellerini yanağına koyuyor. Ve Jennie'nin pozu gibi Rose de öyle normal duruyor ama yana doğru. Ben bu fotoğrafı çok sevdim. Ondan ben bunu yapacağım. Bu arada size nasıl böyle eklediğimizi göstereceğim. Hemen şuradan işaretleyerek mor bir şerit göreceksiniz. Tamam mı? Şöyle arkadaşlar, bir dakika.
şey yapayım. Evet. Bir dakika, yapamadım. Evet, şu mor şeyle çerçeve yaptım biraz. Bakın hatta şöyle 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 içini de şey yapıyorum. Şu yerde bakın arkadaşlar, şurada bir dakika yine şey yapıyorum. Şurada böyle beyaz, dışı beyaz ama içi siyah bir buton var. Oraya basıyorsunuz ve hemen altta şurada ekle yazılıyor. Tamam mı? Oraya da böyle şu yuvarlak şeye bastığınızda orada ekle parantez içinde bir yazılıyor. İşte demek ki ekleniyor. Şöyle hemen basayım, bakın ekle. Bakın çıkarttım, ekle yazılmıyor. Yazılıyor ama içinde bir yok. Basınca ekle bir yapıyor. Basmayınca ekle sıfır. Yani hiçbir şey yok yapıyor. Burada hemen ekliyorum. Bakın burada altta fotosu çıktı. Şimdi ben Jisoo benim hoşuma geliyor diye. Hepsi hoşuma geliyor Blackpink grubunun dediğim gibi ama Jisoo bana tatlı geldiği için hepsi tatlı. Hepsi güzel. Hepsinin sesi güzel, hoşlar ama Jisoo özellikle benim hoşuma geliyor. Bilmiyorum neden ama onu birinci koymak istiyorum. Hemen şöyle. <laughs> Şu fotoğrafa bakın Allah aşkına. Ben Blackpink'i kötü düşürmek istemiyorum ama birazcık komik. Kuzenim gönderdi bana. Ona kızabilirsiniz. <laughs> Evet, şuradan şöyle fotoğraf çekiyorum. Jisoo'cum neredesin? Lütfen çık ortaya. Evet, şurada çok şirin. Jisoo'nun çok şirin bir fotoğrafı var. Böyle kelebekli falan. Çok hoş. Tamam mı? Bunu koyacağım. Sonrasında. Evet. Lisa'nın şu fotoğrafını koyacağım. Ondan sonra, ondan sonra, ondan sonra, ondan sonra. Bu arada böyle sizin en sevdiğiniz Blackpink grubundaki kişi kim, üye kim, onu aşağı yorumlara söyleyin. Yazın yani. Evet, bu arada ben bilerek Rose'yi en sona koymadım yani rastgele yaptım. Ama sadece Jisoo'yu rastgele yapmadım. Biliyorsunuz nedenini zaten. Bir de Rose'nin şu fotoğrafı benim hoşuma geldi, onu koyacağım. Şimdi ekleye basıyorum. Bakın böyle oldu. Evet, böyle geçiyor. Evet canım geç. Böyle çok güzel. Evet. Böyle Jennie, Jisoo, Rose, Blackpink. <laughs> Evet. Metin düzelmek için dokunun diyor. Metin, size söyleyeyim. Metin yazı yazmak için. Bu arada şu kısım var ya. Şu böyle morla çerçeve gibi bir şey yaptım kısım. Orada arkadaşlar şimdi size okuyorum ne yazılıyor. Şu böyle kıpırdattım, böyle sağ sola yaptığım yer. Aşağı, en aşağısına bakın burada.
Size okuyorum ne yazılıyor. Düzenle, ses, metin. O bizim ihtiyacım. Bizim ona ihtiyacımız olacak. Evet. Ondan sonra neredeydim ben? Metindeydim. Evet. Ondan sonrasındaysa da şu var. Bakın şöyle yuvarlak bir şey gibi böyle şey yazılıyor. Çıkartmalar yazılıyor. Kaybolmuştum ben de. Çıkartmalar yazılıyor. Ondan sonrasında burada bindirme. Arkadaşlar çok kusuruma bakmayın. Hastayım. Ondan sonra efektler, filtreler, format, tuval, ayarlar gibi gibi böyle bir sürü şey var. Ama bizim şu an metine ihtiyacımız var. Metine basıyoruz. Burada metinde A plus ile metin ekle yazılıyor. Ondan sonra çıkartmalar yazılıyor. Ondan sonra otomatik alt yazılar, metin şablonu, otomatik şarkı sözleri ve çiz yazılıyor. Ben A plus metin ekle diye basacağım. En birinci şurada. Şöyle bastığım zaman istediğim şekilde böyle rengini ayarlayarak, yazı şeklini ayarlayarak bir yazı yazacağım ve hashtag Blackpink yazacağım. Ay dur. Başlar başlamaz. Ay. Hashtag. Büyük harf. Pink. Hayret bir şey. Black. Pink yazdım. Şimdi burada yazı şeklini ayarlayabiliyorsunuz. Tamam mı? Ama ben normal şey yapacağım. Burada bir sürü bir sürü şey var. İşte bunları şey yaparak video 20 dakika olur yani. Ben normal bir renkleri var ama ben sade tutacağım rengini. Şöyle bir sürü bir sürü renk var. Ben rengini beyaz yapacağım. Beyaz kalsın. Evet. Böyle anormal var. Ben şu efekti kullanacağım. Şunu. Rengi koymayacağım. Böyle bir sürü bir sürü <clears throat> yine burada şeyler var. Böyle ayarlar mayarlar falan filan. Böyle bir sürü bir sürü şey var. <sighs> Eğer istemiyorsanız da şu işareye basıyorsunuz. Şu yuvarlak içinde de bir çubuk, eğri bir çubuk. Burada da böyle geçişli bir şey var. Ama ben bunu kullanmak istemiyorum. Başka editlerde kullanırım belki. Ama şimdi kullanmayacağım. Burada da böyle şeyler var. Ama ben istemiyorum. Ona göre koymayacağım. Ondan sonrasında Şeye tıklıyorum. Ondan sonrasında böyle istediğim yere koyabiliyorum. İster buraya, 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 buraya. Ama ben aşağı ortaya koyacağım. Şöyle. Evet. Şimdi bakın ne oluyor. Gördünüz mü? Bakın şimdi ben bunu ayarlayabiliyorum. İster böyle böyle uzatabiliyorum. Ama uzatmayacağım. Evet şöyle. Bir dakika bakayım. Jennie, Jisoo. Pardon. Ben adları biraz fazla karıştırıyorum. Kusuruma bakmayın. Bu arada Blackpink grubuyla ben çok tanışmak isterim. Büyük hayallerimden birisidir. Arkadaşlarım kaçıncı kezdir deniyorum bu videoyu var ya. Başıma gelenlere bakın. Size anlatıyorum. Dördüncü deneyim bu. Dördüncü deney. Şimdi soracaksınız neden? Çok basit bir şey bu. Şimdi size nedenini açıklıyorum. Çünkü işte birisinde böyle şey oldu. Neyse ben sonra size anlatacağım. Şu anda anlatamayacağım belli. Jisoo yazıyorum. Jisoo böyle yazılıyor bu arada. Böyle istediğim yere koyabiliyorum. Aynı şekilde ben yine ortaya koyacağım. Birazcık garip konuşuyorum doğru. Şimdi hop. Lisa, Lisa'cığım, Lisa. Lisa'cığım. Bence sizin aranızdaki birçok insan Lisa'yı böyle Blackpink grubundan en çok seven gibi. Yani bilmiyorum. Belki öyledir. Olabilir yani herkes. Lisa'yı sevebilir, Rose'yi sevebilir, Jisoo'yu sevebilir. Belki de hiç Blackpink'i sevmeyenler vardır. BTS'i sevenler vardır. Mesela ben BTS'ten çok hoşlanmıyorum. Onu söyleyeyim yani. Ay çok büyük oldu dur. Normal formatın yok mu kızım senin? Metinim gitti. Şöyle. Lisa, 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 Lisa. Lisa, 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 La Lisa. Lisa'nın solo bir şarkısı var ya. Solo size söyleyeyim ne demek. Tek yani Money şarkısı.
İşte onu biliyor musunuz siz? Ben biliyorum. Evet. Şimdi metini basıyorum. Şöyle. Sen kimsin? Jennie. Jennie. İstediğim yere koyabiliyorum yine. Keçi gava duru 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 aye aye. Keçi gava durup durup durup. Evet. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil tuşunu açmayı ve like atmayı unutmayın. Yorum da yazın, yorum da önemli. Sizin fikirlerinizi almak benim YouTuber olarak böyle merak ettiğim. Rose. Rose bu arada böyle yazılıyor yani ben bildiğim kadarıyla. Kaderiyle. Kadar, kadar, radar, kadar. Evet. Tam ortada olmasını istiyorum. Siz de öyle misiniz arkadaşlar? Her şey mükemmel olmak zorunda değil hayatta biliyorum ama işte kim istemez ki her şey mükemmel olmasını, değil mi? İşte ne yaparsınız? Hayat mükemmel değil. Mükko. Mükko. Her şey mükko değil. <laughs> Evet, 17 saniyelik bir videom oldu arkadaşlar. Bu arada büyük bir yanlış yapmıştım. Ses eklemek istiyordum. Size kayıtın nasıl bir şey olduğunu göstermek istiyordum ve başıma gelenlere bak. Şimdi burada 17 saniye gösteriyordu ya. 17 saniye. 1700 ya da 800'dü belki, bilmiyorum. 88 dakika 33 saniye diyordu. 1788 dakika nokta 33 saniye düşünebiliyor musunuz? Ya da 1788 saniyeydi, bilmiyorum ya, unuttum. Yok ya, dakikadı, dakika dakika. Yani saatler arkadaşlar. Onu bu arada bulup bütün şu karanlık arka var ya, bütün şerit kadar <gasps> onu silmekle var ya, bir de onu silemedim, ondan sonra halledemedim, videoyu sildim, yeniden başladım. Sonra başka bir sebep yüzünden yüzüm görükmüştü bir ara. Ondan sonra yine sildim, yeniden başladım. Sonra ne bileyim bir şey oldu. Yine sildim, yeniden başladım. Bu son ama. Hissediyorum bu son. Şimdi ses ekle. Şurada Ne oluyor be? Dıdım diye bir ses geldi de korktum. <laughs> Evet. Aye aye. Şimdi ses ekle yazılıyor burada. Sizi yine işaretleyeceğim. Şurada ses ekle yazılıyor. Tak tak. Bakın şey de koydum. Dur, çok çirkin yazdım. Yeniden yazacağım. Şurada ses var. Ses ekle yazılmıyor ama ses var. Tamam mı? Oraya tıklıyorsunuz. Tıkladım. Bakın sesler var. Efektler var. Çıkartıldı diye bir şey var. Ve kayıt var. Kayıta basmıyorum. Arkadaşlar kayıt normalde böyle bir şey. Böyle kayıta basıyorsunuz böyle. Yeşil bir buton ya da maviydi hatırlamıyorum. Ya da bordoydu bilmiyorum yani. Yeşil tonlarında bir buton var. Oraya basıyorsunuz normalde. Video çekiyorum diye olmayacak. Basıyorsunuz sonrasında böyle 3, 2, 1 diyor. Ondan sonrasında siz ne söylüyorsanız ya da ne bileyim böyle bir şarkı koyuyorsanız böyle şarkının hepsini kendi böyle şarkıyı arkada kendin koymuşsun gibi gösteriyor. Bilmem anladınız mı? Bence anlamadınız. Çünkü ben de dediğimden bir şey anlamadım. <gasps> Nefessiz kaldım. <sighs> Burnum akıyor. Çok fena felaket burnum akıyor. Şöyle yani arkadaşlar, kayıta bastığınız zaman şu renkte bir buton var. Oraya basıyorsunuz. Ben basmayacağım çünkü yani yoksa 1800 bilmem kaç dakika olacak videom. Sonra 3, 2, 1 diyor ve böyle siz ne tekrar ediyorsunuz, siz ne söylüyorsunuz aynısını videonun içine gönderiyor. Yani şey yapıyor. Mesela ben bu videoda diyelim ki kayıtı açtım şu an. 3, 2, 1 yazılıyor şu şeyin içinde. 3, 2, 1. La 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 diyorum ya şimdi. Şimdi kayıtı bitirdim, tamam mı? Yeniden düğmeye bastım. Bitirdim kayıtı. Ondan sonrasında videoyu yeniden başlattığımda ve açtığımda la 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 dediğim ortaya çıkıyor. Anladınız mı? Mesela ben müzik koymak istiyorum ama müziği ben söyleyemiyorum, tamam mı? İşte başka bir elektronik alette o müziği açıyorsunuz. Böyle kayıta böyle tutuyorsunuz ve o kayıtta olan müziği videonun içine yansıtıyor. Mesela Melis Fis'in bir şarkısı var ya, Çek Vur diye. Diyelim ki o şarkıyı açtınız, tamam mı? Orada çalıyor, dedik çek vur son kez ne bileyim ne diye çalıyor işte.
Sonrasında kayıtı bitirdin. Sonra videoyu yeniden başa sardın ve dedik çek vur. Son kez dedi, orada şey yapıyor. Ama işte o şarkı boyunca böyle ne bileyim kapı sesi falan gelirse şöyle, o da videoya çekiyor. Ondan sessiz olmalısınız. Bu arada seslerde de şöyle şeyler var. İstediğiniz müziği böyle yazabiliyorsunuz ama çıkmıyor işte. Blackpink yazdım. Bakın çıkanlara. Allah. Bir dakika. Ama ben Blackpink müzik yazmıştım, çıkmamıştı. Burada Blackpink Still Shut Down yazılıyor. Burada hiçbir şey söylemiyor yalancılar ya. İşte görüyor musunuz? Çıkmıyor bir şey. Belki Blackpink'in benim tanımadığım şarkılardır. İşte böyle yazınca glow basıyorum mesela, şöyle bir şeyler bir şeyler çıkıyor. Sonra şu artı işaretine basarak onu videonuza ekleyebiliyorsunuz. Ben öyle biliyorum. Daha önce hiç denemedim ama bildiğim kadarıyla öyle. Efektlerde şöyle şeyler var. Yine aynı şekilde artıya basarak onları videonuza ekleyebilirsiniz ama çıkartmalıklara basmayacağım. Çünkü orada benim şahsi yüzüm görünüyor. Siz çıkartmalıklara basıp bakarsanız ben oraya basmayacağım. Neyse, bu videoda ben bu editi yaptım ya. İşte ayrı bir videoda ben bu editi YouTube'a yayınlayacağım ama müzikli bir şekilde. Tamam mı? Şimdilik size görüşürüz diyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Bir dakika. Sırasında söyleyeceğim. İlk önce like atın kanalıma. Sonrasında kanalıma abone olun. Zil tuşunu açın ve yorum yazın. Ya da işte ilk önce yorum yazın, sonra like atın, sonra abone olun, sonra zil tuşunu açın. Bana fark etmez ama lütfen bu dört şeyi yapın ki yani güzel böyle videolarımın like'ları, yüksel şeyleri, görüntülenme. Aa, görüntülenmeleri demişken artsın diyecektim bak. Videomu paylaşın. Bu da sizin görevleriniz arkadaşlar. Görevleriniz şu. Kanalıma abone olup zil tuşunu açmak, like atmak, yorum yazmak. Ben hastayım ondan arkadaşlar. Bir de videomu paylaşmak. Evet, başka bir videoda görüşünceye kadar görüşürüz diyorum ve bay bay.
Let's kill this love.
Yeah. Rum pa pum pa pum pa pa. Let's kill this love. Rum pa pum pa pum pa pa.